Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün teknoloji dünyasının öncülerinden biri, Apple'ın kurucusu ve ikonu Steve Jobs'ın yaşamına derinlemesine bir bakış atacağız. Hazırsanız başlıyoruz. bin dokuz yüz elli beş yılında Kaliforniya'nın San Francisco kentinde dünyaya gelen Steve Jobs, evlatlık olarak Paul ve Clara Jobs tarafından büyütüldü. Genç yaşlarda bile Jobs'ın meraklı ve yaratıcı bir zihni vardı. Elektronik dünyasına duyduğu ilgi onu gelecekteki kariyerine yönlendirecekti. Genç Steve'in yolu bir başka teknoloji meraklısıyla kesişti: Steve Wozniak. İkili garajlarında sınırlı imkanlarla çalışarak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Apple'ı kurdu. İlk ürünleri olan Apple bir sadece başlangıçtı. Ancak Apple ikinin piyasaya sürülmesiyle birlikte kişisel bilgisayar endüstrisinde bir devrim başladı. Ancak başarıların ardında gizli çatışmalar vardı. bin dokuz yüz seksen beş yılında içsel anlaşmazlıklar nedeniyle Jobs, Apple'dan ayrıldı. Bu ayrılık onun kendi girişimlerine odaklanma şansı verdi. Next Bilgisayar ve Pixar Animasyon Stüdyosu'nun kuruluşu Jobs'ın yaratıcılığını sürdürmesine olanak sağladı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Apple'ın durumu pek iç açıcı değildi ve şirket Jobs'un kurduğu Next'i satın alarak onu tekrar bünyesine kattı. Steve Jobs, Apple'ın başına geçti ve şirketi için çığır açan bir dönem başladı. Tasarım anlayışı, inovasyon tutkusu ve vizyonu iPod, iPhone ve iPad gibi ürünlerle somutlaştı. Jobs sadece bir teknoloji lideri değil, aynı zamanda sahnedeki etkileyici sunumları ve karizmatik liderliği ile de tanınıyordu. Ancak kişisel zorlukları ve sağlık sorunları da vardı. iki bin on bir yılında pankreas kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Ancak Jobs'un mirası hala yaşıyor. Apple onun vizyonunu devam ettiriyor ve teknoloji dünyasına yön vermeye devam ediyor. Steve Jobs'ın hikayesi sadece bir başarı öyküsü değil, aynı zamanda bir vizyonerin bir dehayla dünyayı nasıl değiştirebileceğinin bir örneği. İşte böyle sevgili izleyiciler, Steve Jobs'ın hayatının özetini sunduk. Umarım bu büyüleyici hikaye sizi etkilemiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.